Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Şivan arkadaşımızla beraberiz. Şivan arkadaşımızın bugün size özel bir tanıtım videosu olacak Airsoft silahlar hakkında. Güzel bir kutu açılımı var. Size onun hakkında bilgiler verecek. Söz Şivan arkadaşımda.
Arkadaşlar öncelikle hepinize hayırlı akşamlar dileriz. Arkadaşlar daha önce Airsoft silah ve havalı silahlarla ilgili bir tanıtım videomuz oldu. İki çeşit bir videomuz oldu. Ondan sonra atış yaptık havalı silahlarımızla kapalı ortamda yarışma yaptık. Yarışmayı da tabii ki asla şey yapmadan geçmeyelim. Çocukluk arkadaşım Mert kazanmıştı. Arkadaşlar şimdiki konumuz ise bugün ise tanıtımımız tekrar gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir Airsoft silahımız var. G36 LGM versiyonu, yani G36'nın arkadaşlar geliştirilmiş hali, ağır makinalı hali. Şimdi bunu göreceğiz. Hazırsanız arkadaşlar açılımına başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle devasa bir karton kutuda geliyor ürünümüz. Şuradan bir açılışını yapalım. Tabii ki ters çevirmişiz. Şöyle bayağı bir büyük kutu olduğu için arkadaşlar biraz zor açılımı. Biraz şey olduğu için sıkıntılı bir ürün. Her neyse arkadaşlar, ürünümüz gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle gösterelim. Bu G36 tüfeğinin makinalı versiyonu arkadaşlar. Şimdi işte tanıtımına başlıyoruz. Arkadaşlar kutuda sadece tüfeğin kendisi çıkıyor. Bir de şöyle bir gördüğünüz gibi kitapçığı çıkar. Artı üzerimize kayıtlı olduğu faturasıyla beraber gelir. Bir de şöyle bir tambur şarjörümüz çıkıyor arkadaşlar kutuda. Bir tane de üstünde var. High cap şarjör denir. Bir tane de burada gördüğünüz gibi tambur şarjör. 2500 tane mermi alıyor. Şuradan içine 2500 tane boncuğu dolduruyoruz. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi bir tane kablomuz var. Bu kablo, bu tamburun içinde motor var arkadaşlar. High cap şarjörlerde çarklı sistem var. Çarkı çevirdiğin zaman BB'leri burada sıralar. Bunda ise şu düğmeye bastığımız zaman tabi pil takmamız gerekiyor çalışması için. Bu düğmeye bastığımızda içindeki motor makarayı döndürerek boncukları yuvaya sıralıyor. Yani aynı şekilde high cap şarjörle aynı görevi görüyor. Bunun bu kadardı. Burada da gördüğünüz gibi faturası çıkıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar tüfeğimize. Arkadaşlar bu arada tüfeğin üstünde kendinden dahili bir optik dürbünle geliyor mercek. Hani herhangi bir dürbün aksesuar takmamıza gerek kalmıyor bu makineye. Bipod ayaklı gördüğünüz gibi çatal ayağı mevcut. Şöyle bir tüfeği de çıkartalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar G36 tüfeğimizin makinalı versiyonudur. Şöyle çatal ayağı var. Bu şekilde. Bir tane daha cap şarjörümüz var üstünde. Bu şekilde. Arkadaşlar full metal. Yani tamamen birebir aynı ağırlıkta bir tüfek. Gerçekten gerçek G36'nın boyutunda üretilmiş bir makine. Yani gördüğünüz gibi şöyle dipçiğimiz katlanabiliyor. Bu şekilde.
Burada da işte tekli atış, otomatik, emniyet olarak belirlenmiş. Şu şekilde de arkadaşlar gördüğünüz gibi sabit optik var üstünde. Yani şöyle nişan aldığımız zaman buradan gözükür. İşte arkadaşlar tüfeğimiz yani bu şekilde. Tabii ki bu tüfekleri aldığımız zaman içinde çoğunda batarya ve şarj aleti dahil değildir. Çoğunda hediye olarak veriliyor. Çoğunda ise ekstra olarak satın almanız gerekiyor. Bunda arkadaşlar sadece ben tüfeği aldım. Yani pil ve şarj aletim olduğu için gerek duymadım ekstra almaya. Yani bu şekilde. Pili de arkadaşlar şunun içine takılıyor. Tabi alyanını getirmedim şunu. Açmam lazım zaten şeymiş. Buradan sıkmamışım. Size onu da gösterelim. Şurada bir pimi var. Bu pimi de çıkartmak için bir pense gibi bir şey lazım. Onun için bunu şey yapamıyorum. Arkadaşlar bunu bu şekilde çevirdiğimiz zaman şu pimi çıkardığımızda şu el kundağı çıkıyor. El kundağı çıktıktan sonra pilimiz bunun altında korunaklı bir şekilde. Gördüğünüz gibi metal alev gizleyen var. Yalnız alev gizleyenin turuncu olmasını sevmedim. Siyah olsaydı daha görünüşlü dururdu. Yani onun dışında bu kadar arkadaşlar. Birebir aynı ağırlıkta bir tüfek. Yani bayağı da ağır. Şöyle de gösterelim. Bu üzerinde gelen şey yaptım. ICAP şarjörüdür o. Arkadaşlar bunun çalışma prensibini de size göstereyim. Altında çark vardır gördüğünüz gibi arkadaşlar. AK-47 modellerinde çarkı kendinize doğru çevirirsiniz. Bu tarz silahlarımızda ise M4A1 olsun, G36 olsun, G3 olsun çarkı dışa doğru çeviriyorsunuz şu şekilde. Çevirdiğinizde bunun içinde bir mekanizma var arkadaşlar. Mesela şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama bunun içinde dişli çarkları var. O çark döndüğü zaman şunu BB'leri buraya sıralıyor. Atışa hazır vaziyete getiriyor. Bunlar böyle. Tambur şarjörümüzde ise söylediğim gibi arkadaşlar çark yerine motor sistemi yapmışlar. Şu kabloya bastığımız 4 adet kumanda piliyle çalışıyor. Bu kabloya bastığımız zaman BB'leri buraya sıralayıp atış hale getiriyor. Yani hazır hale getiriyor. Kablo araya sıkışınca arkadaşlar bazen takılmıyor. Bunu da arkadaşlar şuraya sabitliyoruz şu şekilde. Şu kabloyu. Yani atış esnasında mermi bitti mesela, direkt şuna bastığımız zaman bu kendisi otomatik olarak kuruyor zaten. Şu şekilde. Tüfeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle de işte çatal ayağımız mevcut. Şu şekilde yani sabitleyerek de kullanabiliriz. Zaten çatal ayak arkadaşlar genelde onun için makinalı versiyonu olduğu için çok ağır bir silah. Yani belli bir süre sonra kolumuz bunu Maalesef ki tutmadı, ağrıyor.
Bu ne?
Bu arkadaşlar işte buna gelelim. Bunun içinde diyelim ki atış esnasında boncuk namluda sıvıştı. Bu ise namluyu temizlemek için kullanılıyor mesela. Boncuğumuz sıvıştığı zaman zaten makinenin sesi değiştir arkadaşlar. Boncuk sıvıştığı zaman aman benim motor yok dişli sıyırdı, yok dişli parçalandı gibi şikayetlerle şey yapıyor bazı arkadaşlarımız. Arkadaşlar o sesin sebebi içinde kullanmış olduğumuz BB yani boncuğu 6 milimlik plastik mermiyi tekrar kullandığımız zaman silahımızın namlusunda o sıvışıyor. Sıvıştığı zaman da ne oluyor? Silahımızı bozuyor. Mesela bununla diyelim ki mermimiz sıvıştı. Namludan uzatıyoruz bunu böyle. Bu işte hem namluyu temizlemek için hem de sıvışan BB'yi çıkartmak için kullanılan bir harbi deniyor buna. Harbi deniyor, çubuk mu deniyor, ne deniyorsa. İşte bu böyle arkadaşlar, bu şekilde. Şöyle de high cap şarjör. Arkadaşlar bu şarjör işte yanlış hatırlamıyorsam 370 tane boncuk alıyor içine. Bunda ise 2500 tane dolduruyoruz. Bundan sonra arkadaşlar ürünümüzün
Boncuk var bunun içinde.
yok, onun için şu an boş. Arkadaşlar öncelikle güvenlik amaçlı yani airsoft silahlarımız olsun, havalı silahlarımız olsun asla içinde mermi bırakmıyoruz. Çünkü kapalı, genelde biz açık ortamda kullandığımız için kapalı ortamlarda hiçbir şekilde üzerimizde şarjörümüz takılı olsa bile şarjör boş olacak. Çünkü asla içinde boncuk bırakamıyoruz. Yani yeri geliyor çünkü bazen unutabiliyoruz. İçinde boncuk kalıyor. Mesela çocuklarımız bazen işte ne bileyim parkta oynuyor, evde oynarken Allah göstermesin çocuklarımızın gözlerine bir yerine gelmesin diyerekten hiçbir şekilde içinde mermi bulundurmuyoruz. Arkadaşlar burada da ürünün parçalarını anlattığım bir kitapçığımız mevcut. İşte içindeki parçalar, yani elektronik tetik sistemi, M120 yay, pistonu, dişli çarkları, onları gösteren bir kitapçık. Bunu geçtik. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi iç mekanizmayı gösteriyor. Yani şöyle dişli çarklarından piston ve 120 milimlik yaydan oluşuyor. Yani M120 diye geçiyor yayı. Burada da işte silindirimiz var, piston var. Yani bu motor pistonu çekerek bıraktığında anlık olarak BB'yi atmış oluyor. Ondan sonra burada işte arkadaşlar tüfeğin yani bataryası nereye takılıyor, şarjörü nasıl yapılıyor, yağlıyoruz mesela, burada gösteriyor bakın. Burada da işte arkadaşlar şu bahsettiğim aparatla mesela namluyu temizlemek için gösteriliyor. Bataryasının takıldığı yer arkadaşlar şu el kundağının altına takılıyor. Üzerine ekstra arkadaşlar dürbün ya da red dot, fener gibi vesaire parçalar eklemek için Picatinny ray takılıyor. Burada da onu gösteriyor görmüş olduğunuz gibi.
Dur bunları yakınlaştıralım. Picatinny mi bunlar?
Aynen Picatinny ray olarak geçer. Şöyle de
Şunlara Picatinny diyorlarmış arkadaşlar. Şöyle.
tüfeğimizin üstünde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir Picatinny rayımız var. Yani herhangi bir red dot bir şey takmamız için ama gerekmiyor çünkü üstünde şöyle göstereyim, kamerada görsün. Üzerinde sabit red dot olduğu için, yani optik olduğu için dürbün gerekmiyor.
SR36 olarak geçiyor.
Arkadaşlar SR36 yani G36 modeli bu silah. G36 tüfeğinin makinalı versiyonu, versiyon 3 olarak belirlenmiş. O orada onu gösterir.
Makbuzları falan var mı?
Arkadaşlar bu da bu tarz silahlarımızı almak için 18 yaşından büyük olmamız geliyor maalesef. Yani 18 yaşında olmamız gerekiyor veyahut da üstü. Bu belgemiz de arkadaşlar faturasıdır. Yani silahın resmi bir belgesi. Onu fazla şey yapmamıza gerek yok zaten. Öyle anlatıyor.
Aynen.
İşte şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım diye. Ona gerek yok fazla. Burada da ürünümüzün faturası arkadaşlar, yani belgesi. Herhangi bir yanımızda taşımada kullandığımız bir belge. Ola ki bir sıkıntı olduğu zaman polis arkadaşlarımıza bu belgeyi gösteriyoruz. Arkadaşlar bu belgede kişinin, alıcının yani alan kişinin ismi, soy ismi ve TC'si yazar. Silahın marka ve modeli yazar. Bunlar çok önemli. Yani mutlaka ki bu belgeyi yanınızda bulundurmanız lazım. Yoksa sıkıntı olabiliyor maalesef ki. Yani bu şekilde anlatacaklarımız bu kadardı. Daha önce arkadaşlar Hatsan Flash 101, Ekol S36, KVC M5, Uzi ve AK-47 tanıtımını yapmıştık. İşte bugünkü G36 modelinin tanıtımını yaptık. Kutusunu hep beraber açtık. Yani sadece içinden çıkanlar bir tambur şarjör, bir de tüfeğimizin kendisi. Ne yazık ki artık bazı yani artık böyle çoğu airsoftlarda pil ve şarj aletini ayrı alıyoruz maalesef ki. Yani ben elimde pil ve şarj aleti olduğu için almama gerek duymadım. Arkadaşlar şunu da göstereyim şöyle. Arkadaşlar burada tambur şarjörümüzü anlatıyor. Yani şunu. Şu şarjörü anlatır. Gördüğünüz olduğunuz gibi arkadaşlar şurada bir vidası var. İki yerde. Arkadaşlar bu vidayı söktüğümüz zaman bu kapak açılıyor. Bu kapak açıldığı zaman bunun içinde 4 adet kalem pilli bağlamamız için pil yatağı mevcut. Bir de motor ve dişli çarkları mevcut. Onun içine 4 adet pili koyduktan sonra tambur şarjörümüz devreye giriyor. Burada da işte tambur şarjörü anlatmışlar. Yani nasıl kuracağımızı, nasıl çalıştıracağımızı şöyle tutayım, hatta ters tutuyorum. Arkadaşlar burada pilinin nasıl takıldığını göstermişler. Gösterdiğim gibi yani şuradaki vidayı sökerek şu kapağı açıyoruz. Ondan sonra bakın burada da belirlenmiş zaten. Şu vidayı sökerekten kapağı açıyoruz. Burada pili taktık, bunu anlattık. Burada şarjörümüzü tüfeğe bağlıyoruz arkadaşlar. Burada ise Şu yani motor boncukları şey yaptığı zaman arkadaşlar şunu kuruyor. Yani bu böyle kurulduktan sonra, sıktıktan sonra bu yavaş yavaş boncukları itiyor bitene kadar. Hani şarjör gibi, gerçek şarjörde de aynı. Böyle itiyor. Mesela diyelim ki şuna basarak direkt boşa çıkartabiliyoruz. Bu da böyle. Yani bunu da anlattık. Bundan da zaten başka anlatabileceğimiz bir şey yok. Şunun nasıl söküldüğünü göstermiş arkadaşlar. Şu parçamızın, yani şunun şu parçayı. Şurada iki tane vidası var zaten. Bu vidayı söktük mü bu parça buradan ayrılabiliyor. Yani bu da böyle. Bir de şöyle arkadaşlar, nemden ve rütubetten korunması için böyle bir şey koymuşlar içine.
Evet.
Arkadaşlar tüfeğimizin tanıtımı bu kadar. SRC SR36 LGM versiyonu, yani G36'nın tamamen geliştirilmiş ve yükseltilmiş hali. Arkadaşlar normalde G36 tüfeği bundan biraz daha küçüktür. Bunu da bayağı görmüş olduğunuz gibi devasa bir hale çevirmişler. Yani versiyon 3 Gearbox kullanılmış. Versiyon 3 Gearbox ise yani 3. versiyon Gearbox ve versiyon 3 motorumuzun aşağı yukarı ayarı mevcut. Belli bir süre sonra maalesef ki motor kendini aşağı doğru çekiyor. Aşağı doğru çektiği zaman dişlileri boşa döndürüyor. Dişli boşa döndüğü zaman da ne olur arkadaşlar? Gearbox'ı komple değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bu videoda onun için zaten. Burada da bunu anlattık. Şöyle bu şekilde silah emniyetli olur. Bu şekilde tekli atış modumuz, böyle de seri atar. Arkadaşlar seri atışta tüfeği yani kullanmayı tavsiye etmiyoruz. Çünkü seri atışlar maalesef ki Gearbox gibi. Şöyle dipçik katlandığı zaman şu boyutlarda oluyor. Şöyle. Yani bunu da istesek bunu sökebiliriz de ben yani çıkartmayı tercih etmiyorum. Fiyatına gelecek olursak arkadaşlar, ben bu silah İzmir Buca mağazasından aldım. Yaklaşık bir 13.000 lira fiyatı vardı. Normalde arkadaşlar bu silahın fiyatı 18 ile 19 bin lira arası. Ben indirimli fiyatını aldım. Çünkü son üründü. Son ürün olduğu için indirimli fiyatında mecburiyetten dolayı almak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü oyunumda kullandığım benim Arsenal M7 AK-47 modeli vardı. O da sıkıntı yaratınca maalesef ki yeni bir tüfek almak zorunda kaldım. Bunu da işte kredi kartından aldık arkadaşlar, 5 taksit olarak. Dediğimiz gibi arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Tanıtımı yani ağırlığı 3 kilo 9, 400 gram bir ağırlığı var silahın. Gerçekten yani biraz daha fazla ağır çünkü full metal olduğu için biraz daha büyük bir şey. Artık bunun da arkadaşlar bir gün performansını göreceğiz. Hani kaç FPS, kaç milisaniye namludan boncuğun çıkış hızı. Bunların hepsinin videosu olacak.
Atış talimatı için gideceğiz arkadaşlar. Airsoft.
Aynen arkadaşlar, şu an atışımız atış.
Elimizde kaç tane silah var?
Bundan beraber 6 oldu.
6 tane elimizde silah var. O silahlarla beraber ormanlık alanda güzel bir Çatışma esnasında olabiliriz. Birlik beraberlik arkadaşları toplayacak.
Arkadaşlar
Airsoft arkadaşları var. Beraber birlikte yol aldıkları. Takım kıyafetler de var. Airsoft kıyafetlerini falan giyerler artık. Orada bir şeyler yaparız artık. Değil mi? Bununla ilgili bir video.
aynen öyle arkadaşlar. Şimdi bizim kendi Airsoft takımımız var. Yani herkes kendi ekipmanıyla oynadığı için ben de mecburiyetten dolayı bunu almak zorunda kaldım. Yani çok zor durumda kaldım artık. Arkadaşlar Türkiye'de Airsoft'lar yani o kadar çok pahalı ki Türkiye'de bulmamız neredeyse zorlaşıyor. Bunlar arkadaşlar stokları tükendikten sonra muhtemelen bunları dolarla satacaklar artık. Çünkü öyle bir his var. Airsoft'lar yani gerçekten ciddi anlamda söylüyorum Türkiye'de zor bulunuyor. Ben de bunu zor buldum. Artık yani İzmir'deki bir pratik av mağazasında buldum. O şekilde artık internet üzerinde çok satışları kalmıyor. Belki almak isteyen arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlar çoğu modellerimiz yani Cayma'nın özellikle arkadaşlar Cayma'nın AK-47 modelini alacaktım ben. Cayma gerçek AK-47 üretiyor arkadaşlar. Adamlar gerçeğini ürettiği için demişler ki biz Airsoft'unu neden üretmeyelim. Onun için Airsoft'unu da yapmışlar. Ben normalde alacağım tüfek oydu. O da maalesef ki stokta kalmadı. Stokta kalmadığı için şu modeli buldum. Bu da full metalden yapılmış. Arkadaşlar gerçek G36'nın da dış kaplaması polimer olur. Yani bu şekilde üretilmiş. Videomuz sizi eğlendirmiştir arkadaşlar. Yani Airsoft almak isteyen arkadaşlar için şey yapalım, böyle bir katkımız olsun istedik. Yani onun için bu tüfeğim de cuma günü bana geldi. Sırf kutu açılımı için beklettim bunu. Kutu açılımını yapalım. Videoda arkadaşlarımız falan görsün. Belki almak isteyen arkadaşlarımız olur. Arkadaşlar bu da son üründü. Stok tükendi artık. Yani başka bir şekilde bulunur. Yani illaki vardır. Başka bir web sitelerinde olsun, ne bileyim şehirlerde olsun illaki bulunur. Yani demek istediğimiz, benim anlatacaklarım bu kadar.
Evet.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Dur, kapatma.
Yeni bir videolarla arkadaşlar çok yakında karşınızda olacağız. Arkadaşlar böyle bir planımız var. Benim işte bundan beraber altı tabi arkadaşlar hepsinin böyle resmi faturası, belgesi vardır. Mutlaka ki belgesi olmak zorunda bunların. Çünkü sıkıntı yaşanabilir taşıma esnasında. İşte artık bunlar ormanlık bir alana gideceğiz arkadaşlar. Yani FPS testi dediğim gibi namludan çıkış hızı, hedeflerde verdiği etki, zarar, zaten Hatsan Flash 101'in arkadaşlar verdiği hasarı ve hedeflerdeki hedefleri parçalamasını gördünüz. İşte tekrardan cam şişe, ne bileyim manken, yani balistik mankenlerde insanlara karşı ne kadar etkili, ne kadar zararlı, ne kadar tehlikeli, bunları göstereceğiz. İşte bunlarla ilgili tanıtım videolarımız da olacak arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir durum var. Kanal 20.000 aboneye geliyor. Bu 20.000 abone üzerine bizi desteklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve abonelerimizin devamlılığını istiyoruz. 20.000 aboneye az kaldı. Bu videoda bizim için çok güzel olacak. İnşallah daha iyi yerlere geliriz. Sizin desteklerinizle. Her şey için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar.